Evet. Kıymetli arkadaşlarım. Ben Zonguldak Beycuma Kaleoğlu Köyü'nden tüm arkadaşlarıma sesleniyorum. Burası benim malikanem. otuz dönüm araziyi babadan, dededen kalma tapulu arazim, meyvelerim, seralarım, bağım, bahçem var. Sağ olsunlar bu malikanemize Özcan Ulupınar'ından, Polat Türkmen'inden, Hamdi Uçar'ından, Ahmet Çolakoğlu'ndan aklınıza gelen devlet adamları, siyaset adamları gelirler, bizleri ziyaret ederler. Belde Belediye Başkanımız Sayın Vural Kundakçıoğlu, Zonguldak Merkez Belediye Başkanı Sayın Selim Alan, Ali Bektaş'ı, Kilim'deki Belediye Başkanımız Sayın Kamil Altun'u, hepsi sağ olsunlar köylerimizi ziyaret ederler. Zaman zaman Tarım İl Müdürlüğü yetkilileri de gelir. Serada neler üretiliyor, ne oluyor bize o konuda taktik verirler. Ben şunu söylüyorum, memleketini, milletini, bayrağını seven herkese tavsiyede bulunuyorum. Ee, zor günler atlatıyoruz. Virüs var, depremler oluyor, dış güçler bizimle uğraşıyor. İçeriden bizimle uğraşanlara sesleniyorum. Genel Başkanım Sayın Satılmış Çalışkan, Tüm Emekler Genel Başkanı bana talimat veriyor. Diyor ki başkanım, ağırbaşlı, sakin bir şekilde yöredeki il ilçe başkanlarım, belediye başkanlarına, milletvekillerine diyalog içerisinde olacaksın. Tüm emekli sorunlarını kendilerine yazılı sözlü rapor edeceksin diyor. Biz de ediyoruz. Sağ olsun Genel Başkanım hiçbir zaman huzursuzluktan yana olmamıştır, olmaz. Bize talimat verir, ülkemizin huzura, istikrara ihtiyacı var der. Ee, aksine iddia edenlere de der ki buyurun çözüm olacaksa siz ne yapacaksınız der. Biz memleketini, milletini, bayrağını, devletini seven insanlar olarak ülkemizin var olmasını, istikrarın devam etmesini, huzur olmasını istiyoruz. Ve Zonguldak'tan, Beycuma'dan, toprağımdan sesleniyorum. Allah, Cenab-ı Allah devletimizi, ülkemizi idare edenlere sağlık, sıhhat versin diyorum. Herkese saygılar sunuyorum.
Elhamdülillah.